onuncu ve on ikinci sorularımız bir arada verilmiş. Ama biz ayrı ayrı çözeceğiz. onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Yine bir bilgi kutusu. Hipotenüsle alakalı Pisagor bağıntısını vermiş. Hemen sorumuza geçelim. A B C D dikdörtgeni biçimindeki bir kağıt parçasının bir yüzünü aşağıdaki gibi on eş dikdörtgen çizilip bu dikdörtgenler boyanıyormuş. Kağıdın bu yüzündeki boyanmayan bölgelerin alanları toplamı otuzmuş. A B C D dikdörtgeninin köşegenlerinden birinin uzunluğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar şuralara bakacak olursak şu iki tane şu iki tane dikdörtgenimi şöyle yan yana şuraya yerleştirecek olursam, şöyle yerleştirecek olursam, fark ettiyseniz şu boş olanlar bir taneye mi eşit oldu? Yani şu üç tane beyaz alan bir tane şu dikdörtgenime eşit oldu değil mi? O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Aslında bir tanesinin alanı otuzmuş. otuz santimetre kareymiş. Güzel. Geliyorum bir de şuraya bakalım. Şunu A, A, A desem. Bir kenarı zaten eş dikdörtgenler olduğuna göre. O halde bir uzun kenarı neymiş? üç A. Kısa kenarı ne? A. üç A'nın karesi neye eşit oldu? otuza eşit oldu. Güzel. üç ile otuzu sadeleştirirsem on. A kare ne gelecek? on geldi. A ne geldi? Kök on geliyor. Şimdi ben A B C'de büyük dikdörtgenimin köşegenlerinden birinin uzunluğunu istiyorum. O halde şurayı bulayım ben. Burası üç A'ydı. Şurası kaç? Burası A. üç A, üç A, üç A, dokuz, on, on bir A yaptı. on bir A nedir? on bir kök ondur. on bir ile kök onun çarpımı on bir kök on yapar. üç A nedir? üç kök ondur. Şimdi ikisini şu dikdörtgenimde hesaplayacağım. Bu dikdörtgenimde bunun on bir kök on olduğunu biliyorum. Buranın üç kök on olduğunu biliyorum. O zaman şuraya bir A dersem. Burada neyi uygulayacağım? Pisagor'u uygulayacağım. A kare neye eşit olmuş olur? on bir kök onun karesi artı üç kök onun karesine eşit olmuş olur. on birin karesi yüz yirmi bir çarpı ondan bin iki yüz on gelecek. Artı diyelim. üçün karesi dokuz çarpı kök yüz on gelir. dokuz çarpı on da doksan gelecek. Yani bin üç yüz gelmiş oldu. A kare bin üç yüz ise ben şöyle diyebilir miyim? yüz çarpı on üç diyebilir miyim buna? Derim. yüzü dışarı atarsam, karekökten çıkarırsam on kök on üç A değerimi bulmuş oldum.
Yani şuradaki A dediğimiz şeyle bunu karışmasın. Hatta şunu X diyelim. Karıştırmayın arkadaşlar. Buradaki A ile buradaki A denk geldi sadece. X kare. X ne olmuş oldu? on kök on üç olmuş oldu.